Curve Editor'ı menüden açabileceğimiz gibi ana araç çubuğunda bulunan kısa yolunu da kullanabiliriz. Rotation ve Position seçeneklerinin burada olduğunu görüyoruz. Şu anda sadece Rotation'la ilgileneceğiz. O yüzden Rotation'ı seçelim. Buradaki eğriden son noktaya kadar geldiğini ve ondan sonraki noktalı çizgiyi görüyoruz. Bu noktalı çizgi son anahtar kareden sonra ne olduğunu belirtiyor ve o noktadaki değeri sabit bir değer olarak tutuyor. Burada bir döngü oluşturmak istiyoruz. Yapacağımız şey eğriyi seçmek ve Controller yani denetçi adındaki bu menüye girmek. 3D Max'te Controller animasyon bilgisini yöneten bir program modülüdür. Başka bir controller atayabilirdik. Fakat burada ilgilendiğimiz şey Out of Range Types yani aralık dışı tipler adındaki seçenek. Bu seçenekte anahtar kare bilgisi olmayan zaman dilimleri kastediliyor. Dolayısıyla birinci anahtar kareden öncesi ve son anahtar kareden sonrası aralık dışı zaman olarak değerlendiriliyor. Bu seçeneği seçelim. Varsayılan aralık dışı tipinin constant yani sabit olduğunu görüyorsunuz. Bu seçenek ilk kareden önce ve son kareden sonra sabit bir değerin kullanılacağını belirtir. Cycle yani devir seçeneğini seçerek OK tıklayalım. Şimdi testere dişi gibi dalgaların oluştuğunu göreceksiniz. Bu anahtar kareleri oluştururken 360 derecelik bir dönme sağladığımız için bu yaklaşık bir devir eder. Anahtar kareyi seçtikten sonra dönme değerlerine buradaki istatistiklerden bakabilirsiniz. Diğer anahtarın süresinin 3 saniye 0 kare ve açısının eksi 70 derece olduğunu görüyoruz. Burada seçilmiş olan karenin zamanını 0 olarak ve açısını 90 derece olarak görmekteyiz. Bu iki değerin farkı tam olarak 360 derece eder. Dolayısıyla dönmeye sürekli devam edecektir. Yine de buradaki şeklin eğri olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada bir yavaşlama söz konusu. Bu yüzden işimiz tam olarak bitmedi. Geri sararak oynata basalım. Burada devrin tamamlandığını görüyoruz. Fakat yavaşlayıp hızlanarak tamamlanıyor. Burada istediğimiz şey tam olarak çizgisel bir ara değerleme. O yüzden buradaki yavaşlama yerine düz bir çizgi oluşturacağız. Buradaki iki kareyi seçelim ve Linear Interpolation yani çizgisel ara değerleme seçeneğini seçelim.
Şimdi sürekli tekrar eden kusursuz bir döngü elde ettik. Burada aslında olan şey nesne 360 derece dönüyor ve bu sürekli oluyormuş gibi görünüyor. Fakat nesne aslında sürekli dönmüyor. Buradaki testere dişlerini görüyorsunuz. Eğer tam 360 derece olmasaydı bu şekilde sorunsuz bir dönme efekti göremezdik. Örneğin bu 270 yerine başka bir değer olsaydı, mesela eksi 200 derece olsaydı, bu kez yeni bir devre başlamadan önce tam bir devri tamamlayamazdı. Dolayısıyla burada bir sıçrama görürdük. Track View, Curve Editor'a geri dönelim. Burada kullanabileceğimiz başka bir yöntem var. Bu yöntemde tam olarak 360 derece döndürmek zorunda değiliz ve daha fazla kontrol şansımız var. Out of Range Types penceresine geri dönelim. Burada Relative Repeat, yani göreceli tekrar adında güzel bir özellik bulunmakta. Bunun yapacağı şey ise her bir tekrarda devri devam ettirmek. Dolayısıyla devir her tekrar ettiğinde ilgili değeri etkileyecek. Gayet güzel. Bunun üzerinde daha fazla kontrol şansımız var. Tam olarak 360 derece olup olmayacağına bakmaksızın hızı değiştirmemiz mümkün. Relative Repeat modundayken Move Keys aracını alarak daha hızlı veya daha yavaş dönmesini isteyebiliriz. Buradaki anahtarı seçerek taşıyalım. Aslında taşırken Shift'e basarsak anahtarı çoğaltabiliriz. Dolayısıyla geriye veya ileriye doğru dönmesini sağlayabiliriz. Gayet güzel. Buradaki anahtarı silelim. Ayrıca aşağı ve yukarı doğru taşıyıp değerini de değiştirebiliriz. Buraya bir değer girmemiz de mümkün. Eğer daha hızlı döndürmek istersek bunu yapmanın yollarından biri buradaki değeri değiştirmek. Mesela buradaki değeri eksi 180 derece yapalım. İşte sonuç. Böylece döngü animasyonlarının nasıl kontrol edileceğini öğrenmiş oldunuz.